Peygamberimizin aleyhissalatu vesselam sevgili torunu Hazreti Hüseyin radıyallahu anh Kerbela'da şehit edilince himayesiz kalan kızları Fatıma on iki, Sakine on bir yaşında Şekiler tarafından Anadolu'ya kaçırılıp Bizans'a satılır. O zamanki tekfur bu durumdan istifade etmek ister ve onları rahibe yapmak için her türlü çareye başvurur. Önce çok iyi karşılayıp inciler, mercanlar, uşaklar, arabalar, elbiseler içinde bir misafir gibi bakarlar. Kızlar bu ihtişamın bir bedeli olmalıdır diye düşünürler. Başta ibadetlerini serbestçe yaparlar. Sonunda tekfur gerçek yüzünü gösterir. Bizans'ta yaşıyorsunuz, bizim gibi olmalısınız der. Manastıra göndermek ister fakat kabul etmezler. Kızları süslü odalarından alıp izbe dehlizlere gönderir. Çok sıkıntı çekerler. Kuru bir ekmek ve bir maşraba su. Koridorlardan kahkaha ve çığlık sesleri gelir. Tekfur onlara kırk gün mühlet biçer. Ya manastıra yahut kraliçe araya girince sertlikle değil yumuşaklıkla halletmek için kendi kızları on dört yaşındaki Katerina'yı onlara arkadaş olarak gönderirler. Maksatları kendi din ve yaşayışlarını sevdirmek. Fatıma ve Sakine misafirlerini dostça karşılarlar. Prenses bu iki kızı çok sever ve onlardan çok etkilenir. Hayatları, yaşayışları, ahlakları ve dinleri ile ilgili sorular sorup büyük bir hayranlıkla dinler. Onların birçok kerametine şahit olup Müslüman olur. Artık onlardan hiç ayrılmaz. Ne söylüyorsanız, ne yapıyorsanız doğrudur dediği için kızlar ona Sıdıka ismini verirler. Zindandan haber soran anne ve babasına çok iyi gidiyor, şaşırmaya hazır olun der. Ama sayılı gün çabuk geçer ve kırkıncı gün vedalaşma vakti gelir. Sıdıka, ne mutlu size, şehit olarak sevdiklerinize kavuşacaksınız. Ben ise der. Fatıma bir kağıda Sıdıka'nın Müslüman olduğunu yazar ve ellerini açıp başlar duaya. Diğerleri amin der. Biraz sonra üçü birden vefat ederler. Hepsi İstanbul'da Fatih Koca Mustafa Paşa'da Sümbül Sinan Efendi Camii bahçesinde metfundurlar. Daha önce manastır olan bu yer bin dört yüz seksen altı yılında camiye çevrilmiştir. Sümbül Sinan Hazretleri kabirlerin yerini belli etmiş ve Padişah ikinci. Mahmud Han gördüğü rüya üzerine etrafını ve üstünü zarif bir parmaklıkla çevirtmiştir.